Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Hommbitkisel ekip lideri Ecem Ateş. Ekibimize ve Hommbitkisel ailemize hoş geldiniz. Sizleri tebrik ediyorum. Kendiniz için, çocuklarınız için, yeni bir hayat için ilk adımınızı attınız. Ben de sizler gibi altı yıl önce evimin konforunda çocuklarımla yapabileceğim bir iş arayışına girdim. Daha sonrasında karşıma Hommbitkisel firması çıktı. Benim ilk network'ümdü bu arada. Daha önceden hiçbir tecrübem yoktu. Çok kolay olmasa da zamanla, inançla, sabırla bu işi öğrenerek, anlayarak şu an e, tek başıma çıktığım bu yolda Türkiye genelinde otuz beş binden fazla iş ortağımla yoluma devam ediyorum. Sizlerden ricam, burada bir kazanç elde etmek istiyorsanız, burayı bir iş olarak görürseniz çok çok daha fazlasını yapacaksınız. Ama bunun için bazı şeylerimiz var, adımlarımızı tamamlamak. İlk adımımız nedir arkadaşlar? İlk adımımız marketini değiştirmektir. Marketini değiştir sloganı şuradan gelir. Bizler bu ürünleri marketlerden almıyoruz da kendi firmamızdan alıyoruz. Başlangıç için asla katı kurallarımız yok. Kimse sizlerden binlerce T L'lik ürün almanızı istemez. Sadece deriz ki bu ay marketten alma da kendi firmamızdan birkaç tane ürün al dene. Çünkü şunun garantisini veriyorum. Bu ürünleri denedikten sonra vazgeçmeniz imkansız. Şöyle bir yağ çözücü, bir leke çıkarıcı. Bu arada arkadaşlar yeşil yaprak gördüğünüz bütün ürünlerimiz tamamen bitkisel ürünlerimiz. Şöyle banyo temizleyicimiz, şöyle bir tane oksimiz. Oksi arkadaşlar, e, tanıştıktan sonra şimdi ben oksiyi anlatmaya kalksam, e, saatlerce konuşmam gerekiyor. Tek kelime söyleyecek olursam gerçekten bütün evde en büyük kurtarıcınız olacak ürünlerden bir tanesidir. Ve biz kadınlar gerçekten saçlarımız bizim için çok kıymetli. Tararken kopmasını istemeyiz, dökülmesini istemeyiz. Bakın şimdi size ne gösterdim. Aslında bizim firmamızda yüzlerce ürün var. Ben ama sizlere birkaç tane sadece örnek yaptım. Çünkü marketini değiştir sloganı buradan geliyor arkadaşlar. Birkaç tane de olsa ürün deneyeceksiniz. İlk adımınızı atacaksınız, ürünleri kullanacaksınız. Daha sonrasında zaten, e, kat kat güzelliklerle size geri dönüş sağlayacak. O yüzden her birinizi panellere davet ediyorum. İlk adımını atmaya davet ediyorum. Ben buradayım, işimin başındayım. Burayı gerçekten iş olarak görüyorum. Gerçekten kazanmak için buradayım diyen herkes bu etaptaki ilk adımını tamamlıyor ve sonrasında da eğitimlerle, e, gruplarda aklınıza takılan her şeyi sorabilirsiniz bu arada. Eğitimlerimize katılarak, kendinizi geliştirerek bu işte kariyerlere koşacaksınız. Tekrardan hoş geldiniz. Dilerim ki Hommbitkisel bizlere getirdiği gibi sizlere de tüm güzelliklerini getirsin. Şu görmüş olduğunuz ödüllerin kat kat güzelleri sizin olsun. Ama bunun için ne yapmak gerekiyor? Başlamak gerekiyor ve ilk adımları atmak gerekiyor.